Efendim merhaba, sizi tanıyabilir miyim?
Merhabalar. Ben Kınık Köyü esnaflarından Mithat Zeybek. Kendim demirciyle uğraşıyorum. Soğuk demirci, ramoktur, bunlarla uğraşıyorum.
Hı hı. Baba mesleği mi?
Bazen babam her Allah'tan gelen bir şey. Hiçbir çaklık yapmadım ben. Bir kimsenin yanında bir şey görmedim.
Çünkü demircilik mesleği artık kaybolan mesleklerimizden bir tanesi.
Ya kaybolamaz. Babam da değil ama benim işte bir Allah tarafından bir gelenek görenek bu işten dolayı. Ben kendim aslında kamyoncuyum. Ama kamyoncu bıraktım. 30 sene oldu bırakalı. Demirciye başladım. Şu anda halen devam ediyor. Remork imalatına uğraşıyoruz. Pat pat olsun, kamyon kasası olsun. Bunlarla zaman vakit geçireceğinden şeye doluyor. Yani, vakit oluyor. Başka bir şey de yapmıyoruz. Ara sıra da müziğini izlerim kendim. İlgilendiren kafam esti çalışmaya söylerim. Huzurum yok ise yalan dünyada, köşkün sarayın olsa ne fayda. Dertlere düşürdün anam bu kara sevda. Ya Lokman Hekim gelse ne fayda. Dertlere düşürdün anam bu kara sevda. Lokman Hekim gelse olsa ne fayda. Ne tacım var eller ne de bir tahtım. Ne çabuk geçti zaman, tükendi vaktim. 60 sene gülmeyen bu kara bahtım. Ya bundan sonra gülse ne fayda. 60 sene gülmeyen bu kara bahtım. Ya bundan sonra gülse ne fayda.
Biraz hüzünlendik gerçekten.
Ya şimdi biraz da kendim bestem yapıyorum. Yani kendi geçmişimde benim de ailem yok. Tabii insan biraz geçmişten geriye tam toplanan bir şey yani böyle kendime kafamdan olan bir şey. Sağ ol, Allah razı olsun.
Yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyenlerim, sohbetimiz devam ediyor.